Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir iğne oyası isteği üzerine geldik arkadaşlar. Bu ara genellikle iğne oyalarını çeviriyoruz sanırım. Ara ara normal tığ oyaları da yapıyoruz ama tabii ki iğne oyalarını da tığa çevirince oluyor size tığ oyası. Bir arkadaşın gönderdiği modeli anlatacağız. Şimdi ben sarı ve mavi kullanacağım. Bir de beyaz, alt zeminli yeşil kullanacağım. Örnek parçamın üzerine modeli çıkardım, geldim. Modelimiz bu şekilde. Aynen bu şekilde böyle yan yan tutturulmuştu yazmaya. Böyle de bir yaprağı vardı. Bu bir iğne oyasıydı. Ben burada bu çay kaşığı, kahve kaşığı olan aparatı kullandım. Ama en küçük meyve suyu, süt kutusu üzerindeki pipetler var ya arkadaşlar, 200 milimlik kutu üzerindeki o küçük pipetlerle de yapabilirsiniz. Hemen şuradan ipimi sabitliyorum. Öncelikle şuradan biraz ara veriyorum. Tığ battı arası, onu da söyleyeceğim ben size. 3 zincir çekip yanda kapattım. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. Evet. Arasına da şöyle yaptım arkadaşlar. 3 tane pıtırcık bıraktım. Şimdi ara noktasını yapıyorum. 3 zincir başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aradan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. 3 adet zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu ara noktasından girip kapattım. 3 zincir yandakine girip sabitledim. 3 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. Tekrar 3 zincir yandaki tığ battıda sabitledim. Bu şekilde arasını verdim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battı yapacağım.
1, 2, 3 zincir yanda kapat, bu 1. 1, 2, 3 zincir yanda kapat, bu 2. 3 adet zincir yanda kapat 3. 3 adet zincir yanda kapat 4. 3 adet zincir yanda kapat 5. 5 tane tığ battı yaptım. 9 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kapıyı örteyim. Benimle yarışıyor sanki kuşlar. Diğer odada ama çok fazla sesleri geldi. 9 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. 1, 2, 3. Tığ battıya girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Çok fena sesim kısılıyor bugünlerde. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2, 2. Yine başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Son kez başına 4 kez aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girdim, kapattım. Buraya 7 tane sık iğne yaparak yuvaya iniyorum. 7 8. yuvada kapattım. Bu şekilde bir yaprağımız oluştu arkadaşlar. Bir sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim. Şuradan hemen bakın şu tığ battı içerisine girip kapatıyorum. Bu şekilde. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile giriş yaptım. Burada bir yuva oluşturduk şu şekilde gördüğünüz gibi. Yanlış yaptık arkadaşlar. Tığ battıya değil, bir tane daha sık iğne yapacaktık. Şöyle arkadaşlar bakın. Yaprak bittikten sonra bir sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Bir sık iğnesi yaptım. Şimdi dibindeki tığ battı da kapatıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi burada kaç tane tığ battısı yapmışız bu yapraklı yer bitince? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3 zincir çekip yanda kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Yanda kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. Yanda kapattım. 3. 3 adet zincir çektim. Yanda kapattım. 4. 3 adet zincir yanda kapat. 5. 6 ve 7. 7 tane tığ battı boşluğu verdikten sonra şuradaki arayı yapıyorum. Yani vereceğim arayı yapıyorum şöyle. 3 zincir başına bir al, yandakine gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 4 adet zincir ara noktasına girip kapattım. 3 zincir yandaki tığ battı da sabitledim. 3 adet zincir başına bir alıp yanda girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan gir, kapat. 3 zincir hemen yandaki tığ battı da sabitle. 3 adet zincir başına bir alıp yana girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir aradan girdim, kapattım. Tekrar 3 adet zincir yandaki tığ battı da kapattım. Yani bunu yaptıktan sonra 5 tane tığ battısı yapıyorum arkadaşlar. 5 tane tığ battısı yapıp dönüp 9 zincirle yuvam oluşturup bu işlemi yapıp tekrar 7 tığ battısı yine bu ara. İşlemimiz bu şekilde. Şimdi motifine geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitliyorum. Bu yaprağın yanında 4 zincirli bir yuva oluşturmuştuk biliyorsunuz. Buraya girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu birinci yuva. 1, 2, 3 zincir çekip dönüş yaptım. Bu ilk yuva içine girip kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çekip aynı yuvaya bir kez daha kapatıyorum. Artırdım. 2 oldu. 1, 2, 3 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvama girdim. 1. Bu birinci. Şimdi 4 zincir çekiyorum arkadaşlar ikinci yuvama. Girdim. İkinci yuvaya kapattım. İkinci yuvayı 4 zincir çektim. Şimdi tekrar 3 zincir çekip aynı yuvada kapatıp artırdım. Bakın 3 tane yuvamız var burada. Ortadaki yuva 4 zincirli. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi bu ilk yuvanın içerisine giriyorum.
İpimi sabitledim. Bu noktada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Bakın buradaki uçtaki yuvaya, ilk yuvaya girip, biri söküldü zincirimin. İlk yuvaya girip zincirimi sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. Yuva içerisine girdim. Bir sık iğnesi ile. Bir de zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Bu aparatı kullanıyorum ben. Bu bir. 12 tane ilmek çıkaracağım. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 zincir çektim ve taktım. Bu 2. Yuvaya gir, ipin ucunu al. Dibinde 2 adet zincir çek ve tak. Bu 3. Yuvaya girdim, ipin ucunu al. Dibinde mutlaka 2 adet zincir çekip takıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde 2 zincir çek ve tak. 11 ve 12. Sayalım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ilmeği çıkardık. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp yine dibinde 2 zincir çektim. Bu ilmekler boyutunda uzattım. Ve bir örümcek çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. İlmekler boyutunda uzatıyorum. Yani topladığımız ilmek boyutunda oluyor. Şimdi bunları çıkarıyorum. Örümceğimi aldım. Şöyle yukarı çıkmak adına yaptık bunu da. Biraz büyük olmuş. Tam ilmeklerin boyutunda olması ideali. Bakın. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi ilmeklerimi toparlayacağım. İlk yuvaya girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. İkinciye girip kapattım. Bir zincir çekip üçüncüye girip kapattım. Bir zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bir zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bir zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu şekilde ilmeklerimizi toparlıyoruz. Bir zincir, devamındaki ilmeğe girip kapatıyorum.
Bir zincir. Devamındaki ilmeğe girip kapatıyorum. Bir zincir. Devamındaki ilmeğe bir zincir. Devamındaki ilmeğe. Bu şekilde bakın toparladık ilmeklerimizi. 3 zincir çekip dönüş yaptım. Bu böyle de bir başlı başına model olabilir arkadaşlar bu şekliyle. Şimdi ilk araya girdim, 3 zincirimi kapattım. 3 zincir çektim, ikinci araya girip kapattım. Şimdi 2 zincir çekip dönüş yapıyorum. İlk yuvaya girip ortasında kapattım. 3 zincir çekip devamındakine girip kapatıyorum. 2 zincir çekip dönüş yapıyorum. Bir yuvamız kaldı. Girdim, ortasında kapattım. 10 adet zincir çekiyorum. 7, 8, 9 ve 10. Aynı dibindeki yuvaya giriyorum bakın. Aynı yuvaya, şuraya, o son girdiğimiz araya girip 10 zincirimi sabitliyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Devamındaki o bir zincirli araya giriyorum. Bu birinci yuvam. 3 zincir çekip devamındaki o araya girdim. İkinci yuvam. 2 yuva yapınca 2 zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapatıp 3 zincir çekip devamındaki yuvaya kapattım. Bir yuvam oldu. 2 zincir çekip dönüş yaptım. O bir yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine aynı bakın bu dibindeki noktaya son girdiğimiz yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip hemen devamındaki araya girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamındaki araya girip kapattım. 2 zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. 3 zincir çekip devamındakine kapattım. 2 zincir çekip dönüş yaptım. Bu yuvanın içerisine girip ortasına kapatıp 10 zincir. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bakın arkadaşlar bu 3 tane oldu. Toplamda 6 tane olacak bu işlemle. 3'ü nasıl yapmış isek 6 tane olana kadar son kısma kadar yapıp dönelim. Son yaprağımızı birlikte yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Hemen devamındaki araya giriyorum. 1, 2, 3 zincir.
Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Bu da son aramız arkadaşlar. İlmek ve örümcek arası gördüğünüz gibi buraya girip kapattık. 2 tane yuvamız yine oluştu. 2 zincir çekip dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasına kapatıp 3 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. 2 zincirle tekrar dönüş yaptım. İlk yuvamın ortasına girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Bakın buraya dibine girip kapattım. Bunu da aşağıdan 1, 2, 3, 4. tığ battıma girip sabitliyoruz. İsterseniz sabitlemeyebilirsiniz. Bu şekilde sabitledik. Bir de zincir çekiyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi burada ortada bir tane 4 zincirli yuvamız var. Buraya da altı beyaz olduğu için ben beyaz kullandım. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Beyaz rengimi aldım. Tığıma sabitledim. Bakın bu ortadaki o 4 zincirli yuvaya girip ipimi sabitliyorum. 6 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Girdim, kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Girip kapattım. Bu 2. 5 kez 6 zincir çekip kapatacağım. Bu 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Girip kapattım. 4. 1, 2, 3, 4. Pardon. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 6 zincir çektim, kapattım. Bir adet zincir çektim. İpimi kestim. Bunları da temizleyelim. Gayet hiç iğnesinden farkı olmayan bir modelle karşınızda olduk arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça mutlu kalın arkadaşlar.